Sürekli yemek yap, yemek ye, yemek yap, yemek ye, yemek yap, yemek ye. Yeter. Aa, süt. Kısırım trak. Açım. Portakal gibi. Ye ye. Darıldım, darıldım. Çok acıktım. O kadar açım ki şu anda. Yani saat 6 oldu. Bir kahvaltıyla duruyorum ama menemenle duruyorum. Menemen de azdı yani. Az yapmıştım zaten. Uydurmasyon kısır yapacağım. Önce bir kahvaltılıkları toplamam lazım. Hala toplamamıştım çünkü. Benim kombin şaka mı? Ya tabak koyacak yer yok ki. Bu kirli şeyi çıkarıyoruz ve bunu annem elinde yıkasın. Oraya ben tabak <laughs> koyacağım. Benim mükemmel evlatlığı görüyor musunuz? Ojelerim bozulmasından çok korkuyorum. Ojelerim lütfen bozulmayın. Şimdi ben burayı bir hemen toplayayım. Siz de hızlandırılmış olarak izleyin. Ojelerim lütfen bozulma. Oh, ojem, ojem. Evde salatalık turşusu yok. Bu gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Ama babam dışarıdaydı. Ona söyledim, alacak. O yüzden sıkıntı yok. Sallamasyon kısıra hoş geldiniz tekrardan. Biraz torpilli. Sarımsak ne kadar olsun? 3 diş yeter. Şimdi evde çok yeşillik yokmuş ama benim canım çok kısır istiyor kaç gündür. Taze soğan buzlukta ben doğrayıp buzluğa atmıştım. Oradan kullanacağız. Dereotu var şu kadar. Bunu da hepsini koyarız. Böyle karışık bir şey yapacağım yani. Kısırımsı. Kısırımtırak. Allah, her şey göz kararı. Kapatıyoruz. Bu şişsin. Şöyle minik bir tavada yapacağım. Minik bir tahta kaşık.
Kısırı yaptık. Şimdi babama götüreceğim. Babam normalde benim kısır hiç sevmiyor. Şimdi onu zorla tabak hazırladım, ona yedireceğim. Bakalım beğenecek mi? Şöyle bir tabak hazırladım kendisine. Sevmiyorsun biliyorum ama bir tadına bak bakalım. Nasıl yapmışım.
Bir arkadaşım burada. Ya sizin burada ne işiniz var ya? Şifahane eğlencesi.
Çok güzel olmuş.
Niye yemiyorsun? Ye ye. Bir kaşık alıp geri vermesi çok özeldi, evet, gördüğünüz gibi. Kendime de bir tabak hazırlayayım.
Midem çok rahatsız, bunu yiyemem ben. İşte rahatsız olurum.
Tadalım. Babam kısır sevmediği, o hiçbir kısır sevmiyor. O yüzden onun tadımını saymıyoruz. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Maydanoz olsa daha güzel olurdu. Maydanoz yoktu evde. Kendim yaptım diye demiyorum. Yine çok güzel olmuş. <laughs> Benim yaptığım her şeyi çok beğenmem bütün videolarda. Ya bu kısırdan dolayı inşallah linç yemem. Şey oluyor ya, Twitter'da falan da sürekli kısırlar linçleniyor ya. Vallahi evde ne varsa onunla yaptım. Bence kötü gözükmüyor ya. Eksik malzemeyle yine güzel oldu. Ben bir yiyeyim. Yine görüşürüz. Yemeğimi yedim. Kısır yedim. Bavulu hazırlayacağım. Duşa gireceğim. Duşa belki yarın da girebilirim yani. Yarın akşam çünkü şey yapacağım. Bileti aldım. Güneş kremi koymadık. Stoktan bir güneş kremi çıkartalım. Güneş kremimiz bu. Hiç kullanmadım. Çok tatlıymış tipi. Dokusu nasıl? Biraz parfüm var. Nivea gibi kokuyor. Ama çok parfümlü. Emilimi güzel. Tabii yüzde nasıl olur daha denemedim. Bu faktör yüzün ben ikili almıştım. Bir tane daha var. Bilmediğim bir güneş kremi de ikili olarak almam. Şov. Bu ikisi kol çantama gidecek. Bunun içine atıyorum. Kıyafet hazırlamayı hiç sevmiyorum. Bavul hazırlamaktan nefret ediyorum. Ben kıyafetle alakalı şeyleri bir de hiç sevmiyorum. Böyle kıyafet alışverişi yapmayı hiç sevmiyorum. Kıyafet denemeyi sevmiyorum. Kombin yapmayı sevmiyorum. Yani bir şeyler giyiyorum tabii ki de. Giymek zorunda olduğumuz <laughs> için. Ama hiç ilgimi çeken konular değil. Hiç kıyafetle alakalı hiçbir şeye ilgim yok. Bu güzelim ellerim, bu güzel ojeli ellerim soğan kokuyor şu an. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Bu altın. Bunu götüreceğim. Bu takımımı götüreceğim. Böyle uzun. Bu da pantolonu böyle bayağı bol paça ve efil efil çok güzel. Bu ikisi de aynı farklı renklerde olan hırkalarım. Kıyafet alışverişi yapmayı sevmem ama yani güzel parçalarım vardır. Alırsam böyle güzel ve hep giyebileceğim şeyleri alırım. Ben fast fashion sevmiyorum. Her zaman giyebileceğim şeyleri almayı seviyorum. Güzel olur böyle.
Streetbox'tan bu ikisi de. O yüzden iki rengini de almıştım. Şu yeşilli götüreceğim. Akşamları falan üstüme atarım. Bu üstümü götüreceğim. Şununla güzel oluyor bayağı. Bu bol paça pantolonum üstünde bu. Böyle bir kombin. Bu üst çok güzel zaten. Böyle şey kapsül dolap olayı var ya, benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> O sırada bunu çekmem. Kapsül dolap tarzında bir kafam var. Her şeyden 1000 tane olacağına güzel bir tane olsun. Hepsi birbiriyle giyilebilsin. Benim kafa yapısı o şekilde. İspanyol kol üstümü götüreceğim. Bunu götürürüm. Şimdi her şeyi de açarak gösteriyorum. Tekrar katlayacağım. Şunu götüreceğim. Şu üsttekini. İş görüşmesi için siyah pantolon. Askılıların üstüne bu çok güzel oluyor. Aşırı güzel duruyor. Askılı iki tane de şimdi üst koyalım. Mesela demek istediğim kapsül tarzı gardırop. Bunu hem bunun o siyahın üstüne giyebilirim. Çok güzel olur. Hem de bu mavinin içine giyebilirim. Anladınız mı? Yeşilini de koyacağım. Aynısının yeşili var. Şuradan crop seçelim. Bu güzel oluyor. Bunu da götüreceğim bu şeyin içine giymek için. Şunu gösterdim ya, arkası desenli mesenli. Mesela bu haki crop'u da niye götürüyorum? Çünkü hatırlarsanız şu altı götürüyorum. Yeşil. Bunun üstüne bu. Üstüne de bu haki hırka. Benim genel tarzım bu şekilde. Daha otantik deniyor sanırım bu tarza. Bu tarz yani siyah pantolon götürürüm. Üstünde hani bunu da giyebilirim. Her şeyi her şeyle giyebilecek şekilde bavul yapmaya çalışıyorum. Şöyle siyah bir hırka her şeyin üstüne. Şort eteğimi de götüreceğim. Belki şıkımsı bir yere gideriz. Bir de bunu götüreceğim. Tight'ın üstüne. Bak aklımda hep kombinle koyuyorum. Altında siyah tight, üstüne de o siyah uzun hırka. Böyle rahat bir kombin. Genel olarak tamamız. Günaydın. Ay. Vlogun ikinci gününden selam. Gözüm nasıl şişmiş, bu gözler ne olmuş ya? Gözler ne yaşamış ya? Herkese inat. Na, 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 na. Açım. Benim canım bir şey istemiyor. Bu ne la? Bu nasıl rüzgar? Her şeye inat. Na, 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 na. Bu ne? Bu nedir? Şimdi size tuzlu bir şey yemek istemediğimde, böyle ekmek tarzı bir şey de yemek istemediğimde o içtiğim yulaf tarifini vereceğim. Yulaf, Hindistan cevizi, muz, kakao, bal, tarçın. Aa, süt. Çok mu oldu ya, yeter. Bir bardak yulaf, şu kadar falan kakao, tarçın. Ben tozları önce beraber böyle karıştırıyorum. Muzu atalım. Elim Hindistan cevizini koymayı unutmuşuz. Ben her şeye Hindistan cevizi koyarım. <gasps> Deyip hepsini koymam çok özel. Sütü koyalım. Ya bu mis sütün kabı o kadar akıtıyor ki yani gerçekten bu kadar kötü bir süt kabı yapılamaz ya. Her yerinden akıtıyor ya. Şu kadar da bal. Muzunuz çok tatlıysa koymayın. Bızlatalım. Aa, bir şey de dökmeyeyim ya, dökmeyeyim ya. Mahvettim bezi.
Ay çok soğuk hava. Fırtına çıktı ya. Akşam gideceğim. Hava yağmur, fırtına, çok soğuk. Hep böyle oluyor ya. Ben ne zaman yola çıksam hep yağmur yağıyor. Gökyüzü ağlıyor. Gitme diyor, gitme. Bunu yedim bayağı. Muzu az olmuş. Biraz daha iki muz koyabilirmiş. Küçüktü ya. Bu tarif Efe bizim işte bayağı kilo verdi. 30 kilo falan verdi kardeşim. Diyetisyen verdi. Pandemi zamanı. Diyetisyenin tarifiydi. Kahvaltı yerine geçen yulaf tarifi. Bunda da soğuk kahvem var. Kola gibi dursa da. Düzleştirici tarağımı götürüyorum. Götüreceğim çantaları buraya koydum. Bu küçük bir çanta ama içine bayağı bir şey alıyor. Bunu götüreceğim. Kol çantası olarak bunu. Bu da böyle farklı bir çanta bak. Böyle bir şeylerini koyuyorsun. Burayı örtüp böyle kapatıyorsun. Şöyle bir sırt çantası da yapacağım çünkü sığmıyor. Çok küçük bir valiz. Gösteririm şimdi. Bilgisayarı falan koyacağım. Kurgu yapacağım size videolar. Bu da otobüste yanıma alacağım çanta. Postacı çantası böyle. Bu çok eski. Yani bu 7. 8. sınıfta kullandığım bir çantaydı. O kadar eski. Yani 12-13 yılı var. Alacağım çantalar da bu kadar. Bu yanıma, bu sırtıma, valiz elime. Bu ikisini de orada değiştiririm diye. Biri kol çantası, biri de şıkkıdi şıkkıdi bir yere gidersem diye minik çanta. Şimdi valizi dolduralım, hadi gelin. Valiz bu küçücük valiz. Sığmaya çalışacağız. Valiz kokusunu hiç sevmiyorum. Kusuyordum az daha. Evet, şu anda doldu valiz. <laughs> Şu kısma iç çamaşır ve çorapları koyayım. Aa, pijama koymadım. Ya sürekli bir şey eksik. Nasıl sığacak buna pijama? Benim mükemmel zürafalı çoraplarım peki. Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Yemek yaptım. Yine yemek yaptım. Sürekli acıkmak kapatılsın. Abi günde 3 öğün yemek kapatılsın. Sürekli yemek yap, yemek ye, yemek yap, yemek ye, yemek yap, yemek ye. Yeter. Dünkü kısırı yiyeceğim. Ben böyle bol domates yanında yemeği çok seviyorum. O yüzden <laughs> 1 kilo domates doğradım.
Farklı parti numarasının etkilendiği ve bunun dışında.
Söyle nasıl sevdiğini söyle. Müptela olduğum aşka seninle, kayboldum gözlerinle. Ben sığmadım. O yüzden babam valiz update yaptı. Çünkü sıkıntıya gelemiyorum. Sığamayınca da sinirleniyorum. Babam da dedi ki o zaman bunu götür.
Çareler tükenmez dedi. Dedim ki sen ne kadar zeki bir adamsın ya. Tamam, bu kadar şey yeter. Cıvıklık yeter. Siz de şey misiniz böyle yola çıkılacaksa son dakika duş alan, son dakika yapan her şeyi. Ben o kişiyim. Hatta bu sefer son dakika yapmadım yani ilk defa. Bir gün öncesinden valiz falan hazırladım. Ben normalde gideceğim akşam mesela gece 1'de biniyorsam akşam 8'de falan valiz hazırlarım. Herkesi strese sokarım. Bileti de son dakika alırım. Yolculukla alakalı bazı problemlerim var. Yine valiz yerleştireceğiz. Sanırım reva mı diye başlayacağım şimdi. Mia da gözümü ısırdı. Benim kedinin vahşilik şaka değil. Gerçek. <laughs> Arkada da ben gözüküyorum. <coughs> Ay hep beraber. Evet, benim kullanılmaz düzenek setup. Benim setup'ın kullanışlılığını görüyor musunuz? Aferin. Ne diyeyim ki kendime, ne diyeyim ki? Hayır, kırıldı mı? Hayır, kırılmamış, tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam. <laughs> Saçma sapan hareketler ya. Bundan buna aktarım gerçekleştireceğiz. Bir de fırın çalışmıyor. O kadar yemek yaptım, fırına attım. Fırın çalışmıyor. Vallahi aç kaldı aile üyeleri ama bu benim yapacağım bir şey yok. Ben sizin için yemek yapmıştım aile üyelerim. İş görüşmem için temsili pantolona bakın. O kadar renkli şeyin arasında hiç güzel durmuyor. Yaptım Insta'dan sana göndermeler. Bıraktığımda sana dön demeler. Dön demeler. İsmin neydi ya? Saçlarımı götürmeyeyim İzmir'e. Bu kızların hepsi de Barbie ya. Tamamdır. Unuttum ismin neydi ya? Neydi ya? Kitabımı da götüreceğim. Güzel, sevdim. Yani bayağı anlaşılır bir kitap. B1'seniz falan anlarsınız. A2 de zorlarsan. A2 anlamaz ya. A2 anlamaz. B1 anlar ama. Götüreceğim ki okuyayım. Götüremezsem okumam yani mantıken. Unuttum ismin neydi ya? Yemek de pişmiyor. Fırınsın ya. Sen fırınsın. Durduk yere niye bozuluyorsun? Ne yaptık sana? Güzel yemekler vermek dışında sana ne verdik fırın? Fırında karnabahar yapıyorum. Üstü böyle kaşarlı, böyle kızartacaktım onu. Evdekiler bayılıyor ona. Karşı komşuya mı versem? Bunu pişirip geri verir misin? <laughs> Tamam, yarısını da siz alın. Duş alabildim sonunda. Fırın çalıştı. Yemeği pişirdim. Çok güzel oldu. Yiyeceğiz şimdi. Tabii saçlarım yemeği pişirirken kendi kendine kurudu. Ay vücudum da çok kurumuş. Nemlendirdim. Saçlarım da kurumuş. Çok güzel. Saçla alakalı çok detaylı bir video yaptım. Saç bakım rutinim diye. O yüzden pek bir şey anlatmadan sadece tarıyorum. Öyle hazırlandık. Böyle 2 günlük bir vlog oldu. Dün ve bugün full hazırlanmayla geçti zaten. Bir de yemek yaptım. MasterChef Irmak sürekli yemek yaptı. Benim tişörtlerim peki baskılılı. Diğer tişört de baskılıydı. Şimdi bir yemek yerim. Gerçi belki yine açarım yani, belli olmaz, konuşuruz yine. Otogar kombinim. Tam bir yolculuk tipindeyim şu an. <laughs> Bu boynuma peki bağladığım.
<laughs> Ben geldim. İzmir'e geldim. İzmir'e gelmişim. Nasıl gelmişim ya? İzmir'e gelmişim. <laughs>
Ay, Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Emre ile kavuştuk. Sen çok bakma, araba kullanıyorsun. Sanırım uzun bir vlog oldu ama umarım severek izlemişsinizdir. Emre ile de İzmir'den böyle çok gezdiğimiz vloglar gelecek umarım. Gelebilir yani, öyle bir şey de olabilir. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Irmak.
Öpüyorum.
Ana.